Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gün geçmiyor ki oyuna yeni gelen bir şey olmasın. Arkadaşlar bugün malzeme sandığı yenilendi ve gerçekten malzeme sandığı malzeme sandığı olalı bence en güzel sandık geldi. En çok çeşit olan, en çok e, desenler çıkarabileceğimiz malzeme sandığı geldi. Ben de tabii yeni malzeme sandığı geldiğinde biriktiriyordum Ee, bu videoyu çekmek için ve bayağı bir kutumuz var. Hem benim hesabımdan hem Emirhan'ın hesabından büyük bir kutu açılımı yapacağız. Malzeme sandığını açacağız. Hem de ilk benim gözümden görün arkadaşlar. Bakalım nasıl, şansı yüksek mi diye. Çok güzel bir kutu. Öncelikle videomuza geçmeden önce arkadaşlar bakın izliyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Sizlerden ricam bu videoda sağlam bir like ve sağlam bir abonelik. Ee, arkadaşlar hani desteklerinizi bekliyorum. Güzel bir like atın ve izleyen herkes de abone olsun. Sizlerden ricam bu arkadaşlar. İnşallah e, güzel bir kutu açılımı da yaparız. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir bakalım. Şöyle malzeme sandığı elli sekiz gün süresi var. Gelen şeyler tabii ki eski şeyler geliyor zaten, o ayrı ama güzel şeyler gelmiş. Şöyle bir çiçeklerin kraliçesi seti. Yakın bir zamanda klasik sandıktaydı bu. Buraya gelmiş. Destansı bir set. Şöyle bir saçı da var bunun. Set çok iyi. Ben bu seti gerçekten beğeniyorum. Belki biraz arkaları kaba. Düşman daha rahat vurabilir size ama ben böyle setleri beğeniyorum oyunda. Şöyle bir korkunç göz S K S deseni var. Gerçekten güzel bir S K S. Ee, pembe şeytan başlığı. Bu kask zaten hani oyunda çok kişide olmayan ve gerçekten de güzel bir kask olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir e, ateşli aşk seti var. E, fena değil. Bakın bu fena değil. Gözlük iyi. Şu çantayı çok beğeniyorum ben. Parlak tüy, e, tüyler sırt çantası. Hani kanatları falan bayağı hoş. Şöyle bir e, modern lord süslemesi var. Onun harici arkadaşlar epiklerde de modern lord paraşütü, altın kartal S on iki K ve çöl prensi giysisi var. Bizde bayağı bir sandık var arkadaşlar. Açacağız. Emirhan'da da açacağız. Bakalım hani şanslar hep aynı mı? Garanti ödülü hep aynı şeyler mi çıkıyor? Göreceğiz. Siz arkadaşlar kaç tane kutu açtınız? Garanti ödülde ne çıktı? Garanti ödülü harici kalıcı bir şey çıkarabildiniz mi? Lütfen yorumlarda hepiniz belirtin. Yorumlarınızı tek tek okuyup kalpleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen malzeme sandığımıza bakalım. Şurada kuponlarımız da olacaktı sanırım. Yok mu? Heh, burada bayağı bir sandık açacağız arkadaşlar. Şöyle elli altı tane var. Ee, ilk A G'yi de harcayacağım hatta. İlk A G ile bir açalım. Haydi bismillah. Buradan gelen eğer klasik sandık parçacıkları da gelirse arkadaşlar. Oo, süreli. Klasik sandık parçacıkları da gelirse klasik sandıkta açarız inşallah da gelir. Bu arada süreli bayağı şeyler çıkıyor. Aha, kalıcı. Çöl Prensi giysisine tek attık. Hem de A G'de. Güzel oldu. Set settir arkadaşlar. Yokmuş. Haydi bakalım ilk onlumuz. Bismillah diyoruz. Açıyoruz. Allah'ım hadi bakalım.
Yani o seti ve kaskı çok isterim. O destan set bayağı zor. Kask bir nebze kolay. Garanti ödülden de çıkabiliyor kask bu arada. beş tane klasik kupon parçası. Nice'tır. Paraşüt süreli. Hadi be. Olsun, giyeceğim. Süreli de olsa bu seti giyerim. Saçı da çıktı. Klasik sandık. Okey. Paraşüt. Klasik sandık. Tamam. Bakın arkadaşlar, garanti ödülde set yok ama kask, çanta, ee, S K S, epiklerde de bunlar var. İnşallah bunlar gelmez. Şu çantayı da istiyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve bir onlu daha açıyoruz. Fena değiliz. Şu an güzel ilerliyoruz. Bir tane kalıcı set çıkardık. Bence güzel, değerli. Paraşüt, paraşüt süreli yine her zaman gibi. İki tane klasik kupon parçacığı. Bu setin zaten kalıcısını çıkardık. Nice'dır ha. seksen üç oldu arkadaşlar. Ee, altı tane tek tek açacağım. Sonra da ee, şu kutuyu açarız, garanti ödülü. İnşallah çıkar. Tek teklerden bakalım nasıl çıkıyor. doksan üç oldu. doksan altı. yüz dedik. Yine süreli çıktı. Olsun, süresi uzasın en azından. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Şunu da açalım. Tamam. Hadi bakalım. Bu gerçekten like atanların ve abone olanların şansına gelsin. Kask, çanta ya da setten birini istiyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bende vardı. Çok güzel. Bende vardı arkadaşlar bu. Neyse, sıkıntı yok. Bunu biraz bir tık daha doldurabilir miyiz bilmiyorum. Dolar gibi gözüküyor. Haydi bakalım. Hani garanti ödülde zaten çok bir şey vermiyor efsanevilerden. Şuradan bir şey çıkarsak güzel olur. Sadece süreli destan setlerin çıkardık. Bir de bir tane de set çıkardık. Dandirik. Şöyle bir tıklayalım bir şeylere, dur. Kardeşim. Hadi be kankam, verdin güzel bir şey. Şöyle hemen bir onlumuzu daha açalım. Hadi be, süreli. Hadi kardeşim, verdin. Bunu da süreli bak, bunu da set kombini yaptı ama kalıcı değil. Yine süreli. Yine süreli, yine süreli. Süreli değil. Hadi bakalım son onlumuz arkadaşlar. Ondan sonra bir garanti ödül daha açıp hemen Emirhan'ın hesabından e, açmaya devam edeceğiz. Klasik sandıkla birlikte onu da biraz açarız. Son sandığımız. Ya hak dedik, like atanların şansına gelsin bu. Hadi bakalım. İnşallah benden daha şanslı olursunuz arkadaşlar. Modern Lord paraşütü. Klasik kupon. Klasik kupon. Bundan umutluyum. Bence bu kaskı alacağım. Bakın arkadaşlar, içime doğdu. Benim içime doğan genelde oluyor. Söyleyeyim. Bu kaskı al alırsam abone olun. Almazsam da abone olun ama alırsam kesin olun arkadaşlar. Ya hak dedik.
Ya yapma be. Zaten bir tane kalıcı bunu çıkardık. Bu zaten bizde vardı. Yine onlara var. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. elli dokuz gün süresi var. Bence bu gerçekten malzeme sandığı açılmaya değer bir sandık. Açmanızı öneriyorum. Şuradan hemen bir size bekleteceğim. Çok kısa bekleteceğim arkadaşlar. Şunları bir alayım. Klasik sandıkta da buz diyarının şansı yüksek biliyorsunuz. Çok klasiğim yok. Harcadım maalesef. Bundan atladığımız yok değil mi? Yok. Şu seti giyeceğim bu arada. Saçı nasıldı bunun? Güzel. Vallahi güzel. Kombin hemen bak. Hemen hemen hemen. Saniyesinde kombin hemen arkadaşlar. Bu değil. Oy çok iyi değil mi? Kask. Kask bu ya. Bakalım şuna. Aa, bu da olabilir. Ama bu tatlı bir set. Bu olsun. Kombin çok iyi oldu. Hemen şöyle bir e, silahlarda ne çıktı? Pompalı son zaten var. Şunları bir parçala diyelim. Neyse bakarız arkadaşlar. Şimdi hemen bir klasik sandık açalım. Çok uzatmak istemiyorum çünkü Emirhan'da da kutuları açacağız. İnşallah orada da güzel bir çıkarız. Buz diyarı çıksın var ya arkadaşlar. Çok güzel olur her şey. Şu yeni materyal sandığı da geldi ya. Ee, materyal kasmak vallahi biraz kolay. Ah bir buz diyarı çıksa Allah'ım ne olur ya. Çıkmıyor arkadaşlar. Son ya hak dedik. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi hemen Emirhan'ın hesabına geçiş yapıyoruz. Şuradan çıkış yapıyorum hemen hızlıca. Facebook'a giriyoruz arkadaşlar. Direkt açılacak. O yüzden kaydı falan durdurmadım. Bakalım Emirhan'da da bayağı malzeme sandığı vardı. Onda ne çıkaracağız? İnşallah onda kalıcı bir şey çıkarabiliriz. Umarım benden çok şanslı olursun. Son premium sandık açılımında çok kötüydüm. Berbattım adeta. Bakalım. Kardeşim bir saniye, bir saniye. Şunları toplamasam olmayacak. Şimdi bunda neler var bir bakalım. yirmi yedi var burada. Onun parçacıkları çok. Şunu da bir birleştir kanka. Ee, oo, bayağı var. Güzel güzel güzel. Kaç tane varmış bunda? Bunun A G'sini harcamayacağım arkadaşlar Emirhan'ın. kırk üç tane var. Güzel. Şuradan bir şeye bakacağım arkadaşlar. Bir saniyenizi alayım. Şunlardan şunu alalım. Çünkü klasik sandıkta açarız. Şunu da al abi. Tamam. Bir tane daha birleştirmek için aldık bunu da. Çünkü dokuz vardı orada galiba yanılmıyorsam değil mi? Evet. kırk dört tane bundan da Emirhan'dan da açacağız. Şöyle bir başlayalım bakalım. Haydi bismillah. Bu like atanların şansına. Hadi bakayım. Olmaz. No. İki tane kalıcı çıkardım ben. Biri vardı bende olsun. Sonuç olarak iki tane kalıcı çıkardık. Emirhan'da daha kötüsü var şu an. Garanti ödülden şu kaskı çıkarsak çok güzel olacak. Ya da çantayı.
Maalesef yine olmadı. Yine başaramadık. Ay Emirhan'da hiçbir şey çıkmıyor ha. Bu Emirhan harbiden çok şanssız çocuk. Üzüldüm. Şuradan tamamen yükselttiğim sandıklardan o yükselttim acaba ya. Bakayım, almış ulan. Hiç almaz olur mu ya? Nerede bu? Hemen direkt yapıştırıyorum arkadaşlar. yüz oldu. Haydi bismillah. Aldık onu. Süreli destan set bile vermedi. Emirhan bizden de şanssız ha. Süreli bunu verdi. Klasik kupon parçacığı. Dandik. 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 Bunu en son açacağım. Şu dört tane tek tek açayım. Keşke ben kendimde de en son açsaydım ya. Şöyle üç. Hiçbir şey çıkmaz mı ya? Kardeşim ona da dönmezsin bu arada. Hadi arkadaşlar bu harbiden şu an durdurun videoyu. Bir abone olun. Bak çıkarıyorum. Oldunuz mu? Tamam çıktı. İzleyin arkadaşlar. Kalıcı bir şey çıktı. Haydi bismillah. No. Hayır. Kardeşim. Arkadaşlar abone olmadınız galiba. Çıkmadı. Ay, kaç olmuş? yüz kırk altı. Açsam mı acaba Emirhan kadar mı? Neyse bir tane açalım arkadaşlar. O doldurur sonra. A G belki biriktiriyordur, bilmiyorum. Şöyle hemen. Haydi bismillah. Bu sefer çıkardım çantayı arkadaşlar. Yok arkadaşlar gerçekten. Hani ben şanssızım abi. Biliyorum kendimi. Şanssızım belli ki. üç tane bunda da üç tane klasik. Bak buz diyarı çıkaracağım ben bu çocuğa. Benim bir tane buz diyarı borcum var Emirhan'a. yetmiş tane klasikten çıkaramadım. Kardeşim borcun kaldı. Yani arkadaşlar çok sağlam açamadık. Çünkü güzel yani güzel şeyler çıkaramadık belki ama ee, yine de sandık ben beğendim. Kendim daha şanslıydım hatta Emirhan'ınkinden. Videomuzu artık sonlandıralım arkadaşlar. Malzeme sandığıyla hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiğiniz sandığı neler çıktı yazmayı unutmayın. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.